Bugün sizlerle başka bir videodayız. Aşkların ikinci bölümündeyiz. Ayrıca size şey verecektim. Videonun linkini. Ben o linki bilmiyorum. Onu da yorumlara yazarsanız iyi olur. Bir de şunu yorumlara yazın işte arkadaşlar. Neydi o? Creeper dövüyorum. Neydi o? Şeydi arkadaşlar. Nasıl şey kamera çekimi yapacağım o. Hani Minecraft çek hemen yoksa siz de kanalımıza abone olmazsınız. O zaman da yani güzel olmaz. Yani zorlu mod oynamayacağım arkadaşlar. Orada ok sıkmaya çalışıyorum. Ok sıktım valla. Ay. İskelet sıktım okla. Bakın. Korktunuz mu? <laughs> Ay, ben bu ses dalgasının en sona kadar çıkarım ya. Oyun mu oynuyorsunuz bizimle? Bu mikrofon ses dalgasıyla ya. Allah Allah. Ya duyulmuyor. Yuh. Ah, bu videoda bu kadar işte, hiç konuşma olmalı. Ay. Ay. Tamam ki Allah Allah. Ben de mi yapacağım? Siz mi yapacaksınız? Söyleyin. Evet, ben mi geçirdim başına. Eğer onu öğretirseniz sizinle Facebook'ta oyunlar oynayacağız. Red Ekiple. Ondan sonra Kube var. Sonra Spiral Tragedy, tabi onu fazla oynamayacağız. Çünkü onu eskiden seviyordum, artık sevmiyorum. Kangle'da ölünce yeniden doğabiliyorsunuz. Zaten Battle'da ölünce sahneler sonra yeniden doğuyor. Ama Battle şey kişili ya. Hepsi kişili. Gerçi ben onunla çok ilerledim işte arkadaşlar. Desert'a kadar geldim. Yani Desert'a kadar.
Bir de map yaptım arkadaşlar. Böyle köpek balığı var. Böyle meşe formu var. En sonunda da şey var. Neydi o? Heh. Balıkta da şey var. Girme yeri. Umarım çok kolay oldu arkadaşlar. Zor mapler de yaparım. O bana kalmış bir iş. Siz de maplerinizi bana gönderirsiniz. Çok sevinirim. Mesela oynuyoruz ya. Ona da map benim map'im derseniz yani güzel olur. Yani kim yaptığını bilmiş olurum. Yani arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitmiş. Bay bay. Ama asla ama sakın abone olmayı unutmayın.